yirmi bir Mart iki bin yirmi dört Batman Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. DEM Parti, Batman'da hayata geçireceği projelerin lansmanını yaptı. AK Parti Batman Belediye Başkan Adayı Adil Sebati Ceylan, mahalle, sivil toplum kuruluşu, esnaf ve ev ziyaretlerini sürdürüyor. Demokrasi ve Atılım Partisi Deva Batman İl Başkanı Şehmus Yılmaz, Belediye Başkan Adayı Erdi Işık ile birlikte Türkiye Emekliler Derneği Batman Şube Başkanı Hüseyin Ekmen'i ziyaret etti. Batman'in de aralarında bulunduğu birçok ilde kuvvetli sağanak bekleniyor. İluh kentsel dönüşümü kapsamında T P A'nın hibe ettiği alanın yola dönüşmesi için çalışmalar başladı. Milliyetçi Hareket Partisi Batman İl Başkanlığı, seçim çalışmalarını yoğunlaştırdı. AK Parti Batman Milletvekili Ferhat Nasıroğlu, seçim lokaline gelen vatandaşlarla görüşüyor. Bahçeli Evler Mahallesi'nde yapımını tamamlanan Batman Belediyesi yeni hizmet binasının açılışında konuşan Milletvekili Ferhat Nasıroğlu, Batman'a değer katan, Batman için çalışan herkesle bir araya gelme arzusunda olduklarını söyledi. AK Parti Batman Belediye Başkan Adayı Adil Sebati Ceylan, Ekremoğulları ve Dereveli aşiretini ziyaret etti.